Herkese merhaba, ben Deniz Özdel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'da çok gördüğümüz taraklı saç düzleştiricisini inceleyeceğiz. İsterseniz incelemeye başlayalım. Ben Remington'ın saç düzleştirici tarağını aldım. Kutusunu şöyle göstereyim. Alalı yaklaşık bir 2 hafta oluyor ama sizlerle birlikte deneyimlemek istedim. O yüzden ben de kutusunu yeni açıyorum. Araştırma yaptığım kadarıyla gayet güzel bir ürün. İçinden şu şekilde çıkıyor. Aynı zamanda şöyle daha sonra yerleştirilebilmesi için bir kılıf da çıkıyor. Bence gayet güzel, hoş duruyor. Ürün şu şekilde. Aralarda gördüğünüz açık renk olan yerler seramik. Isıyı daha çabuk emiyor ve daha uzun süre tutuyor. Yani saça ısıyı daha çok veriyor. Aynı zamanda şu şekilde düzgün kaymasını sağlıyor. 3 tane derecesi var. 150, 190 ve 230. Ben 230'u kullanacağım. Şöyle uç olarak da oynar bir başlık var. 360 derece dönebiliyor. Bu da aslında böyle arkaya doğru tararken saçları düzleştirirken kablonun kıvrılmasını önlüyor. Ki bu da bence benim aradığım ve çok önemli bir özellik. Yani eğer bu kablo koptuğunu düşünelim, bir yangın olasılığı olabilir. Bunu önlemek için gayet güzel. Aynı zamanda saçın kablo araya girdiğinde dolaşmasını önlüyor. Hep birlikte bakalım nasıl bir etki olacak. Ben çünkü saç düzleştirmede, saç şekillendirmede çok fazla üşenen bir insanım. O presleme işleminde diğer düzleştiricilerde el ister istemez, ki benim gibi çok saçınız varsa elleriniz gerçekten çok yoruluyor. Bakalım nasıl bir etki alacağız. Ürünün açma kapama düğmesi var şu şekilde. Şuraya basıyoruz. Bir kere bastığımız zaman 150, iki kere bastığımız zaman 190, 3 kere bastığımızda 230 dereceye getiriyoruz. Yanıp sönme işlemi bittiğinde gerekli ısıya ulaşmış olacak. O yüzden biraz beklememiz gerekiyor.
Ürün şu an ısındı. Şu an baktığımızda yani şu mesafeden sıcaklığı hissedebiliyorum ve oldukça koku geliyor. İnşallah saçlarımı yakmam. Yani yakarsam da hep birlikte görmüş olacağız. Kullanım şeklinde bir parça alıp ta aşağıdan çekmemiz gerektiği söyleniyor. İsterseniz hemen kronometrede süre tutayım. Bakalım ne kadar sürede düzleştirmiş olacağız. Hem de saçımın bir tarafını yapayım. Diğer tarafını da kabarık bırakayım. Normal halinde bırakayım ki arasındaki farkı görebilelim. Bir tarafını topladım. Diğer tarafını açık bıraktım. Birkaç tane göstereyim. Sıkılmamanız için diğer tarafları hızlandırarak çekeyim. En son sonucuna hep birlikte bakalım. Yalnızca söylemem gerekiyor ki böyle plastik yanığı gibi bir koku geliyor. Belki de ilk kullandığım içindir, bilemiyorum. Ayrıca çok sıcak, çok dikkatli kullanılması gerekiyor. Ben saçımı ürünü kullanmadan önce, video çekimine başlamadan önce taramıştım. Taramanızı tavsiye ederim. Şimdi deneyelim. Kronometreyi başlatmayı unuttum. Bir kronometreyi başlatalım. Alttan alıyorum ve yavaş yavaş çekiyorum. Bu ikinci yapışım ama büyük ihtimalle bir kere daha yapmam gerekecek. İlk izlenim olarak şu şekilde. Yani tabii ki de bir normal düzleştiricinin verdiği etkiyi veremeyecek. Ama saçları yatıştırdığını şimdiden söyleyebilirim. Diğer tarafları da yapalım.
Eğer hem düzleştirsin istiyorsanız hem de olağan hacmini korusun istiyorsanız bu ürün gerçekten ideal. Çünkü saçı düzleştirirken saçlarınızın olan hacmini indirmiyor. İndirmeden düzleştirmeyi sağlıyor. Ben eğer dümdüz bir görünüm istiyorsam normal düzleştirici kullanırım. Ama hacmini korusun, ben bu şekilde kullanırım dediğim zamanlarda bu tarak düzleştirici benim için gayet uygun. Düzleştirme işlemim bitti. Kaç dakikada tamamlandığını göstereyim. Yaklaşık 6 dakika da tamamlanmış oldu ki ben böyle rahat rahat düzleştirdim. Koku için de şunu söyleyebilirim. Ürün yeni açıldığı için olağan, yoksa bir üründe bozulmadan dolayı veya işte sıkıntı olduğundan dolayı bir kokma yok. Ayrıca saçlarımı da yakmadı. Gayet rahat indirebildim. Şuranın düz olmasından dolayı, yani şöyle dik dik değil de daha düz olduğu için saçlarda düzleştirirken takılma da yapmadı. Ki bence çok iyi düşünmüşler bunu. Çok rahat oluyor. Yani diğer düzleştiricilerdeki gibi saçlarda bir toplanma veya çekme yaratmıyor. Yani şu an baktığımızda diğer tarafı da açacağım birazdan. Elektriklenmenin gittiğini görüyorsunuz. Elektriklenme yapmadı. Ancak uçlarında böyle diğer düzleştirici gibi, yani normal düzleştirici gibi düzlük beklenemiyor. Ama şu an gündemde çok Dyson var. Dyson mı? Hani bir muadili olabilir mi? Dyson muadili olamaz ama nedeni de Dyson hava akımıyla yapması, bunun elektrikli olması. Ama yani Dyson çok pahalı, bu kadar para vermeme gerek var mı derseniz bence yok. Bu da gayet ideal, yani gördüğünüz gibi düzleştirebiliyor. Şimdi bu tarafı açalım. İkisinin arasındaki farkı bir görelim bakalım nasıl olmuş. Normalde saçlarım bu şekildeydi. Biraz kabarık ve dalgalıydı. Saçın hacmini gördüğünüz gibi indirmeden düzleştirmiş oldu. Şöyle arasındaki zaten düzleştirdiğinde boy farkından görebilirsiniz.
Ben gayet memnun kaldım. Benim için çok pratik. Yani saçımın bir bölümü 6 dakikada tamamlandı ki ben normal düzleştiricilerde bir 20-25 dakika uğraşıyordum ve çok da düzleştiremiyordum. Çünkü saçlarım çok olduğu için arka taraflarını yaparken elim çok ağrıyordu. Benim için çok pratik, ideal bir ürün oldu. Yani ben seve seve bunu kullanacağım. Umarım size bu video yararlı olmuştur. Aklınızdaki soru işaretlerini gidermiştir umarım. Amacım da buydu zaten. Dediğim gibi ben severek, rahatlıkla, çok kolay, çok pratik bir şekilde kullanacağım bu ürünü. Eğer denememi istediğiniz bir ürün varsa veya siz bu ürünü denediyseniz sizin de görüşlerinizi aşağıda yorumlarda bekliyorum. Önceki videolarımı izlemek için veya paylaştığım diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve oradaki küçük çanı açmayı, tıklamayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.